hatırlatıp izlemem gerekiyormuş. İşte tam bu noktada. Eşref Rüya RP gruplarına sızdım ne ya? Öneme sürekli ünlü dizilerin kesitlerinden videolar çıkmaya başladı. Ama işin saçmak seviyesi burada bitmiyor. Çünkü bu dizilerin rp grupları var. İnsanlar kendilerini gerçekten dizideki karakter sınıfı günlerce yazışıyorlar. Ben de bugün aklımda erdiği kadar ünlü dizilerin rp gruplarına sınmaya çalışacağım. Eğer sen kanalıma abone olup video like, hype ve yorum bıraktıysan başlayabiliriz. Beni Instagram'dan takip edebilirsin. Bu video herhangi bir topluluğu aşağılamak veya insanların eğlencesini mahvetmek için yapılmamıştır. Amacım sadece bu gruplara dahil olup içeriden komik ve keyifli anlar çıkarmak. Gruplardan bahsetmiştim. Elimizde dolu dolu RP grupları var. Hepsini gidip teker teker yazdım ve yapmam gereken tek şey cevap vermelerini beklemek. Bir süre bekledikten sonra 3 kişiden cevap gelmiş. Sen beni nereden tanıyorsun? Ya? Lütfen beni alın. Her rolü yaparım. Merhaba. RP grubu açmadım o dostum. Yok. Sohbet grubu. <gülüyor> <gülüyor> sohbet. <gülüyor> ne olur, ekle. Abi beni gruba alacaktın. Herkes Windows ekleyici falan demiş ama benim maalesef param yok yapacağım bir şey de yok. gördü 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 dur. Ah yazıyor yazıyor yazıyor. Kurdiş Kurdiş yazmış. <laughs> Sen miydin kardeş? Evet abi. Eşir Rüya Mafya dizisi. <laughs> <Dikası için yazmış. gülüyor> Beklesen kuralları atıyorum. Küfür alaksız kesinlikle yasak. Siyasi konuşmalar yasak. Odalarda oynanırken arkadaşım aslında hiç sakın kabul ediyorum abi. Kabul ediyorum. Şifran şey, ne grubu? Ah, şifre adresi 2. sezon Grey'be grubu. Kabul. <laughs> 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 susun beyler. Susun dedim. Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar ben yeni geldim. Ne <laughs> bunlar? Ne lan bu? Oğlum, gece gece ne yapıyor? Gelin saat saat 12'ye geliyor ya. Arkadaşlar gece gece ne yapıyorsunuz burada? Saat 12. Bunun şerefini 10 dakika sonra rol yapacağız. Bir profillerine bakacağım. 10 dakika sonra rol mü başlıyormuş? Ardın Kralı. <gülüyor> Eşrefin... <gülüyor> Eşrefin <acı rüyası>. Ne <laughs> yapıyorlar şimdi burada? <laughs> ben dizi izlemediğim için Lazaro baş düşme adama Eşref'in. Kimmiş bir de ne ya? Dostlarla foto. Ne? Ben... Aa arıyorlar arıyorlar. Sesim geliyor mu abi? Geliyor kardeşim geliyor. Eyvallah abi. Eşref'in acı rüyası burada mı asın abi? Alo. <laughs> Eşref. Abi, yani abi, abi rol mü dağıtacaksınız? Aynen. Arkadaşlar Eşref rüya benim. S**erim sizi. <laughs> Siktir lan. Bu ne oğlum? Eşref. Abi, yani. abi, abi rol mü dağıtacaksınız? Aynen. Arkadaşlar Eşref rüya benim. S**erim sizi. <laughs> Bak, düşmeyeceksiniz bana. Duydunuz mu? Eşref olmamaya ne yolu Benden başka iyi bilen yok. Eşif Zaten geçen biri yok. geldi Aşk burada isteyince. birinci sizden hatırlıyorsanız. Bak, benim lafımı kesme! <gülüyor> <gülüyor> Biliyorsunuz, birinci sezon biri geldi ve rolü yapamadı. Ama ben bu rolü çok iyi yapacağımı güveniyorum ve Eşref rolünü ben alıyorum. Ee, Yakup kim olmak ister Yakup Baba? Bakabilirim. Biliyor musun? Tamam, sen ol. Ben, ben, ben diyen olsun o zaman. Sen niye sessiz konuşuyorsun? Bu arada bir sınıfın mı var evde? <laughs> Kızım. Eşref abi. Efendim kardeşim. Ben eş... Eşref... <laughs> Bunlar kendi arasında bence trollüyorlar ya. Gerçek Eşref... değildir oğlum bu. <laughs> Pardon abi. Sen abi Eşref Yuhan ismini çok bilmiyorum da ben ne olabilirim? Ya sen ne ol biliyor musun? Sen Kenan ol istersen. <laughs> ne olayım abi? Kenan. Kenan tamam abi ben bilmiyorum Kenan'ı da. Yani çok tamam. bilmiyorum. Çok adapte değilim abi RP gruplarına falan. Ben Muhteşem Yüzü'de RP'si yapıyordum abi. Hiç An sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Biz de öyleydik yani. <laughs> Aga ben kadın olacağım. Ben Müslüman olacağım ben. Bence e, kimse Yakup Baba olmasın. Kimse olamaz çünkü. Evet, Sanki evet, sen ben Kenan Kenan'ım. Ben Kenan'ım abi. Ben nasıl kanka ya? ya? Biz ikimiz değil mi Ayşim? İkimiz dolaşıyoruz biz. Ya, ben yarın ya, ya, okullara ben çıkıyorum. <laughs> okullara çık çı çıkacağım abi? Geç oldu <laughs> ya sadece. Okulma okul çıkacağım mı dedi? Öyle dedi abi. Abi, ya, abi ya, bence ya, de zaten alırsın. bir çocuğun en başından beri almayacaktım bu araba. Almayacaktım ya. S sakin ol ya. Bir şey söyleyeceğim. Aga bu Adana 01 türemeleri şu resimleri olmasın ya. sen ne daha koydun profiline? 01 Eşref Rüya burası. Burası her yere benzemez. bütün RP gruplarına benzemez. Eşref Rüya bu. Beni lütfen atmayın ben hemen değiştireceğim. Bütün tamam, tamam. kardeş böyle şey olmaz ya. Eşref abi burada. Koyayım. Bak küfür ve ahlaksızlık kesinlikle yasak dedim ben size. Hatırlamıyor musunuz ya? <laughs> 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 Hazine, hazinedir. Sabredin hesaplaşırız demiş biri. O şu an başladık mı abi RP'ye? Yani şu anda bana racon koydu ya. Aynen. Ben ona bir karşı. Hayır, ben yani. RP dışında söylüyorum. Bak, ben senden yaş çekiyorum. Sen kaç yaşındaydın? Ben 25. Şimdi arkadaşlar, Kadir ve Kenan role başlıyor. Kimse bir çıp çıkartmasın. Eğer çıkartırlarsa, onları direkt buradan atıyorum. Bak, direkt, hiç. Anladınız mı beni? Tamam abi, ben. tamamdır. Başlayın şimdi siz. Herkes sussun. Tamam. Kenan? Efendim abi. Eşref benim kardeşim. Doğru mu? Onu böyle bir şey yapmam. ya bu ne oğlum? Bu ciddi mi lan? Hafton abi bir kim çok iyi. Hayda Adam gülüyor aga ya. Ya böyle olmaz kardeşim Yok, böyle abi olmaz gülmeyeyim. abi, gülmeyin. Abi. ben Prime'de falan rol yaptım da ben bu kadar rap yapmadım. Kusura bak Kadir abi sen kusura bakma. Baştan başlayalım isterseniz. Tamam bak baştan başlıyoruz ama yani gülme milme olmasın lütfen. <laughs> tamam bak. Yaş 25. Başla şimdi başla. Tamam başlamıyoruz abi. Aga abi. Kenan. <laughs> Aga! bu ne oğlum? böyle bir şey yapamam. <gülüyor> <gülüyor> ya bu gibi ama ya. Çıkacağım ben. Bunlar ya oğlum. Gerçek olamaz o. Böyle olmaz ki ama. Abi, abi. Bana Çok çabuk Annem geldi. kan abi. Abi, abi abim geldi. Ya aga başkası kendim olsun ya. Kadir abi tamam kusura bakma. Özledim. Bak, bak başkasını alacağım bak yapamayacaksan. Kalm abi çekiyoruz <laughs> Bak hazırsan baştan alacağız. Kusura bakma bir saniye. Ay ay. Tamam başlayalım Tamam başlayın şimdi. Eşref benim kardeşim. Arka. <laughs> <laughs> aga <gülüyor> aga. <gülüyor> <gülüyor> aga böyle bir şey yapamam aslında. Bu ne mı Ya bunlar arkadaş falan oğlum ya. <laughs> Ama Eşref bizi bulursa harbi kafamıza sıkar. Bak Aga yapma şöyle şeyler. Kadir kendine gel. Sen başına Olayın ciddiyetini kavra, kavra lan. Geleceksin. Kadir. Oy. Kestik kestik süper arkadaşlar süper İşte sizden beklediğim performans Eyvallah, bu. Eyvallah teşekkür kimin ederim. Kimin rolünü alıyoruz başka şu anda? Abi Yakup Baba olabilir ya, Yakup Baba çıktı ya. Yakup Baba nereye gitti ya? Müslüm burada mısın? Buradayım buradayım. O zaman Müslüm'le bir e, kim vardı başka? Gürdal. Evet. Başlayın bakalım dinleyelim sizi. <laughs> Gürdal sen başla ben devamını getireyim. Tamamdır tamamdır. Müslüm Hacı Eşref'e sıkmışlar ya. Duydun mu haberleri ben dellendim. Vallahi her zaman. gel bir bakalım şuna. Her zaman namaz <laughs> kılmak lazım her zaman. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle her şeyin üstesinden geleceğiz. Kardeşim o zaman sen abdestini al. Ben arabayı hazırlayayım hemen çıkalım. Elhamdülillah. herkes İslamiyet yayılacak. Kestik. Neyse Kestik. bu şu adamları Kestik. bir vuralım da. Kestik. tamam uzatma uzatma. Bravo beyler. Bravo işte beklediğim performans tam olarak buydu. Tam olarak. Ama <laughs> ya bu ne Sadece. oldu? Bir tane de senle ben çıkalım. Rol mü? Evet evet. İyi çıkalım madem. Tamam hadi hazırım. Tamam şimdi herkes sessiz olsun konuşanı <laughs> yakarım. Ben bu <bugün gülüyor> ne şey, neler çektim be He şef hef, sen biliyor musun? Ya <laughs> sen ne söyleyeceksin? Şef. Diyorsun. Sen ya sen diyorsun, şef, diyorsun. şef <laughs> i̇çeride çürüyeceksin işte. Çıkamayacaksın içeriden ben bu günleri gelmek için neler çektim? Yıllar yazdım. <laughs> ya sen bugünlere gelmiş her şeyini verdin ama kendini harap ettiğin hangi insanın umurundasın? Ha? Onu söyle. Yetimler ikimize ağır gelir aşağı. Ya bu ne oğlum? Siktir git ya. Tüylerim diken diken oldu amına koyayım. ya. <laughs> ne izliyoruz amına koyayım ya. Gelin Pengos izleyik ya. <laughs> oğlum be abi, kurgudur ya geç. <laughs> Gerçek değildir amına koyayım. Oy. Tüm İngiltere bu soruya kilitlendi. Mi Kuen Chong'a ne oldu? Bu video belgesel niteliğindedir ve gerçek olaylara dayanan anlatımlar içerir. İçerik